Sürtünmesiz ve yalıtkan zemin üzerinde bulunan K, L, M ve X cismi verilmiş arkadaşlar. Hareket yönleri şekilde verildiği gibi. Öncelikle şunu hatırlayalım. Aynı yükler arkadaşlar birbirini itiyordu. Artı artıyı eksi eksi iter arkadaşlar. Zıt yükler arkadaşlar birbirini ne yapıyordu? Çekiyordu. Burada nötr duruma bakmaya gerek yok. Çünkü X cisminin yüklü olduğunu söylüyor bize. Peki bakalım durumlara. X ve K birbirini itmiş. O zaman K artı ise X artı arkadaşlar. Peki X artı verecek olursak birbirini çekebilmesi için L'nin ne olması gerekir? Eksi olması gerekir. X'e ilk durumda artı vermiştik. X'e artı verecek olursak M'nin de ne olması gerekir arkadaşlar? Artı olması gerekir. Peki ilk duruma bakalım. K, L, M diyecek olursak K artı L eksi M artı. Zaten bakacak olursanız arkadaşlar C seçeneğinde bu cevap var. Biz ikinci duruma da bakalım. X eksi verecek olursak arkadaşlar, çünkü X yüklüydü. İtebilmesi için K'nın eksi olması lazım. Yazdık buraya. X eksi verecek olursak arkadaşlar L'yi çekebilmesi için artı olması lazım. Bunu da bu şekilde yazdık. X'e eksi verdiğimiz durumda M'yi itebilmesi için M'nin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eksi olması gerekiyor. İki tane doğru cevap olabilirdi. Seçeneklerde arkadaşlar C seçeneğinde bunlardan birisi var. Cevabımız C oldu.